Merhabalar arkadaşlar, bugün G T A San Andreas'ta Big Smoke versus C J yapacağız. Ben en son G T A San Andreas'ın son bölüm diye video çekmiştim ve siz de çok büyük ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Orada yazdınız abi bunun son bölüm bu kadar değil yazdınız. Israrla onu gördüm. Ben de unuttuğum için hatırlamadım Big Smoke'u öldürme görevini olduğunu. O yüzden şimdi Big Smoke'u öldürme görevini oynayacağım sizler için. Burada bıyıklarım nasıl? Bıyıklarım efsane değil mi? Evet, C J biliyorsunuz geçen de Türk sevgili modu çekmiştik. Ondan sonra C J Cross style'ı dondu böyle, döndü böyle. İşte bıyık falan, altın kolye <laughs> bu şekil oldu. Şimdi Big Smoke'u öldüreceğiz. O efsane görevi sizler için yeniden oynayacağım. Bakalım öldürebilecek miyiz inşallah. Yeniden yeniden oynamak zorunda kalmayız. Yolun sonu. Hey sweet. Burada seslendirmede sorunlar var. Ne haber diyor. Bu Smoke'un zaman dostum. Pekala hadi başlayalım. Johnson kardeş o şişkoyu indirmek için birleşti. Yes. Arabayı Sweet ile birlikteyin. Şimdi Big Smoke'un mekanına gidiyoruz. Bu arada video başlamadan önce gençler, şu an videomuzu beğenirseniz çok sevinirim ve bizlere hala abone değilseniz şu an aboneliklerinizi bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz dnzykr kullanıcı adım aratarak Instagram üzerinden beni ekleyebilirsiniz. Orada canlı yayınlar falan yapıyorum. Bir sorunuz varsa Instagram'dan ekleyin. Oradaki canlı yayınlara gelirsiniz. Orada sorularınızı sorarsınız. Big Smoke neredesin bakalım? Big Smoke'a gidiyoruz. Bu arada modlu oyun. Hani etrafta böyle değişik oyun harici bir şeyler görürseniz şaşırmayın. Zaten bizi izleyenler bilirler. Ama ilk defa izliyorsanız bizim kanalımızı, şu an oynadığımız görevli olan oyun modlu oyun olduğu için. Ulan bana beni tarıyorlar lan bunlar, ne oluyor? Herkes beni tarıyor. <laughs> Herkesin bana karşı bir garezi var arkadaş. Evet şu an geldik. Ne oluyor şimdi burada? Ah, polis arabasını çarptı. Evet. Bak bunun için geldi biliyorum fakat yalnız gitmem gerekli. Bu benim kendi sorunum. What? What the fuck man? Tenpenny benimle oynadı. Onlar hepimiz ile oynadı. Evet aslında haklısın. Alemin bana ihtiyacı olduğunda çok zorlayıcı bir adam olurum. Şu an trip yapıyor abisi. Beni hani C J diyor ki niye yalnız başına gidiyorsun? Ben senin abinim gavat diyor. Bu onun için, annem için ve senin için kardeşim. C J sen ne kadar çirkin bir adam <laughs> olmuşsun bıyıkla ya. Grove Sokağı için. Evet gençler, Grove Sokağı için Big Smoke'un anasını bellemeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Biliyorsun bana ihtiyacı olduğunda ben hep burada olacağım. Evet evet biliyor C J. Hadi hadi tamam, kısa kes. Buraları biliyor millet. Şimdi böyle acayip bir mekanı var Big Smoke'un. Yanlış hatırlamıyorsam şimdi bir tane tank gibi bir şey alacaktık değil mi? Tank gibi bir şey alıp burayı patlatacağız. Ben şunları bir alayım şuradan. Hemen o tankı alıp biliyorsunuz o yere dalacağım. Git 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 git.
Git al şunu, al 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 al. Evet. Polis aracını da aldık. Big Smoke'un gizli ormanına öyle çevirmişti. Gizli orman ne alaka ya? İngilizcesinde orada ne yazıyordu? Gizli bölgesi falan yazıyordu herhalde. Gizli ormanı yazdığını düşünmüyorum. Bu da su atan bir alet <laughs> böyle. Bak şimdi bam diye giriyorum böyle. Evet. Çok seviyorum bunu ya. Şu çat diye giriyorsun ya. Bir de eziyorum ben buradakileri böyle. Hop kolay yoldan. Bu ne yapıyor burada? Bunlar burada sevişiyorlar mı? Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Sprey sıkıp gebertirim sizi. <laughs> Evet. Birinci kat güvenlik bölgesi. Şimdi bak burada bize söyleyecek. Big Smoke kaçıncı katta? Smoke dördüncü katta. Penthouse Suite'de. Oraya gitmek için üç kattan geçmemiz gerekiyor. Şimdi kat kat gideceğiz buralarda şimdi. Player'lığımızı konuşturmamız lazım. Çünkü hile kullanmayacağım. O zaman anlamı kalmıyor. Hile kullanmadan aha bak nereden çıktı. Sen de öl. Öldün mü? Öldün. Burada bir daha var. Bütün çeteler toplanmışlar. Big Smoke en yukarıda saklanıyor. C J versus Big Smoke. Sizce kim alır? Tabii ki de biz alacağız. Yani bunun <laughs> başka bir yolu, şey, yordamı yok. Nereden taranıyorum? Geberin sizi lanetler. Sizi pislikler. Sen de ge- geber. <clears throat> Sen nereye saklandın? Bak her yerde varlar. Şimdi şuraya doğru çıkacağız buradan çıkıp. Şunları ben bir temizleyeyim. Bu arada sırtım ağrıması çok güzel olacak ama sırtım ağrıyor. Bu sırt ağrısı beni mahvediyor gençler. Bilgisayar başında durmaktan. Biliyorsunuz benim asıl mesleğim de oyun yapımcılığı. Bu aralar bir tane oyun tasarlıyorum. Bilgisayarda fazla durmam gerekiyor. O yüzden hem YouTuber'lık hem oyun yapımcılığı bir arada biraz zor gidiyor. Bakalım nasıl işin içinden çıkacağız. Nereden çıkıyoruz şimdi buradan? Devam edin. Aha bir şey açıldı lan. Geber sen de. Sen de geber. Bayağı adam öldürdüm ha. Diğeri nerede? Burada bayağıdır da ciddi bir görev oynamamıştım. Hani böyle hile kullanmadan. Bu kapı evet. İkinci kata geldim. Uyuşturucu laboratuvarı diyor buraya. Muhteşem Türk bıyıklı C J. <laughs> İkinci kat. Big Smoke en üst katta. Bak bak bak. Şimdi iyi gidiyoruz. <clears throat> Ölürsem çok küfür ederim ya. Dikkatli olmamız lazım o yüzden. Hop hop hop. Bunlar niye çıplak lan? Oğlum siz niye çıplaksınız? Patla. Gel buraya. Of of. Neyse. Dur dur dur. Şurada biri var hemen duvarın arkasında. <laughs> Salak. Salo nereye saklanıyorsun? Aa, kendi adamını öldürdü. Bu arada ben bir yerden vuruluyorum fena bir şekilde ha. Şuradaymış. Evet, bu da gitti. Saklanma, gel buraya. Korkunun ecele faydası yok. Gel buraya ya. Ya! Aha çıldırdım. Bu da çok iyi ikili. Allahu Ekber. <laughs> Bunu daha çok sevdim ben. Daha kolay. Hadi bunu da dalalım millete. Geber. Geber seni. Amerikan Hollywood filmlerinde olur ya böyle kafasına göre tararlar. O kadar mermi nereye gider ben de bilmiyorum. Şuradan gideceğiz. Ya şuradan şuraya kestirme şeyi niye yapmamışlar? Aa, aşağıdalar. Neyse fazla da gaza gelmeyeyim de. <laughs> Ölürsek bu kadar şeyi başta oynamak istemiyorum lan. Öleceğim. Hile dokul. Allah! Lan! Lan öleceğim lan. Lan ne yaptım? Var bildiğin geri zekalılık yaptım ya. Vay arkadaş. <laughs> Korkuyorum şu an. Sağlık mal. Oh be, sağlık varmış. Bir kere dedim size hile kullanmayacağım diye, kullanmamam lazım. Neyse fullledik. Devam C J, hadi devam. Hadi devam, gözünü seveyim. Bu arada silahım nasıl? Modla geldi bu silah. Gayet güzel. Söz modunda da kullanmıştım bu silahı. Üçüncü kat. Yavaş yavaş Big Smoke'a yaklaşıyoruz. Güzel yapmış ya bu görevi ya. Sen ne yapıyorsun burada? Bilet mi satıyorsun? <laughs> Ha, zırhımı da buldum. Tamam, yolumu buldum ben. Tamam, ben yolumu buldum. Zırhımı da... Allah, iki tane kapıda bekliyor. O da bilet satıyordu galiba. Öyle bekliyor mal gibi. <clears throat> Oo, burada şenlik var. Karı sen de öl. Ne işin var burada? Öyle çıkarsın önüme ölürsün. Başka kim var? Bunlar, bunlar kimin adamları? Şunu bir yorumda yazsanıza bak. Bunlar kimin adamları? Bunları ben bir kere daha gördüm. Hatırlayamıyorum şimdi. O, tamam, diğer çeteleri biliyorum, o mor çete, sarı çete. Bak şu adamlar. Bunlar kimin adamları? Tenpenny'nin falan desem değil galiba. <clears throat> Unut, oha. Aa, burada bu arada Big Smoke'un heykeli var. Big Smoke'un hayaleti videosu da çekmiştim ben. Biliyorsunuzdur belki. Big, eğer izlemediyseniz onu da izleyin videodan sonra. İlk videolar, kanalın ilk videolarından. Benim attığım videolardan biri. Big Smoke'un hayaletini de inceledik yani, öldükten sonra var mı yok mu diye. Onu da hatırlatayım dedim. Sen de öl. Her yerden çıkıyorlar lan bunlar, kabus gibiler. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz Big Smoke'a. Evet, geldik artık.
Evet, büyük an geldi. Big Smoke ve C J. Nerede lan? Burada mı? Galiba burada. Aynen burada. Big Smoke dayı orada, yine Şişko dayı oturuyor orada. Bu arada tekrar söyleyeyim, seslendirmeler duymuyor oyun arkasındaki seslendirmeler. Ee, M T A yüklü bende galiba, ondanmış. Biri söyledi ama yalan doğru mu bilmiyorum. Neden gitti oyun sesi bilmiyorum. Ben seslendireceğim. Onun benim köpeğim olduğunu biliyordum C J. Geleceğini biliyordum ve hiçbir şey yapmadım. Vay be, ne, ne arkadaşım. <laughs> Hain Big Smoke, gebereceksin şimdi. Senin koca kıçını kullanmak, kollamak için buradayım. Oraya git, o pisliklerin işini bitir. Adam lanet olsun bu boka. Yakayım bir cigara da kendime geleyim. Ah, ne kadar da iyiymiş. Adam bunlar bazı iyi pislikler. Tenpenny'e lanet olsun ve onun saçma işlerine de. Ve polisi boş ver adamım. Onların hepsi yaşlı pislikler. Zenci konuşması tam. Kendine bir bak adamım, bütün dünyaya sahipsin. Bir de bana bak, hiçbir bokum yok. Başardım C J. Ben, ben mükemmeldim. Dokunulmazım. Boş ver. Bütün dünyaya lanet olsun. Sana ne oldu adamım? Adamım, neyi umursuyorsun? Eminim biz bu işi daha iyi yapardık. Çekti silahını, vay gavat. Öldüreceğiz bunu, tamam. Bize silah çekti artık, bu ölecek. Geber. Big Smoke mutfağı da yani suite'i güzelmiş. Oh, kafanı kafanı tarıyorum şu an senin. Evet, şey dedi bana, termal gözlüğü al dedi. Almama gerek yok bence ya. Niye alayım ki termal gözlüğü? Ben şimdi öldüreceğim zaten onu. Smoke'un sağlığı. Big Smoke versus C J şu an gerçek oluyor işte. Bak bak bak, tırmanıyor oradan doğru. Niye kararttın oğlum ışığı? Geber. Mutfağa girdi. Senin o koca kafanı öldürürüm. Aha, yakalandı. Geberdin Smoke. Geberdin. Kaçışın yok artık. Geberdin. Geberdin. Kaçamazsın artık. Geberdin. Geberdin. Boku yedin artık. Aa, ölmedi. Öl lan. Sonunda. Allah rahmet eylesin. Hey Smoke, seni bir olan iten ne oldu ha? Onlar eroin miydi ya da neydi? Parayla her şeyi alırım. Gücü alırım. Böyle bir pislik vermeyeceğim. <laughs> Lanet adamım. Neden sadece gitmiyorsun adamım? Gidemem C J. Biz aile gibiydik dostum. Seçimim yoktu. Yapmak zorundaydım. Ben sadece uygun durumu görüyorum. Ben gittiğimde herkes gider. Benim ismimi hatırla. Big Smoke. Ve Big Smoke macerası da San Andreas'ın büyük efsanesi Big Smoke'un <clears throat> ölümü işte böyle. Eğer bilmiyorsanız, hiç daha önceden denk gelmediyseniz bu şekilde ölüyor işte gençler Big Smoke. Bu arada Tenpenny. Bunu biliyorsunuz, ben bu ipneyi iki bölüm önce, bir bölüm önce öldürdüm. Değil mi? Bir bölüm önce miydi? İki bölüm önce miydi? Şimdi bu videoyu ben ne zaman atarım tam bilmiyorum. <laughs> O yüzden ne son diye bir video atmıştım ya, orada Tenpenny'yi öldürmüştük işte. Zaten oyunda o zaman bitiyor. O yüzden şimdi videoyu burada yavaş yavaş sonlandıracağız.
Ee, Big Smoke'un ölümü bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bölüm dediğim gibi daha önce çekmiştim. Son diye bir video var kanalda. Onu izlersiniz. Bundan sonraki bölümde o. Tenpenny'yi öldürüyoruz yani. Bu şekilde videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gençler, eğer beğendiyseniz videomuzu ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz.